Merhaba arkadaşlar, ben leafLook ve bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Nasıl yepyeni? Sadece benim kanalımda değil, oyun yeni çıktı çünkü. <laughs> Her neyse. Şimdi oyunumuz adı Subnautica. Biliyorsunuz bu aralar hayatta kalma oyunları özellikle bu deniz yaşantısı, böyle ada yaşantısı ya da ne bileyim suyla ilgili olan hayatta kalma oyunları bu aralar çok popülerleşti biliyorsunuz. Özellikle Stranded Deep'ten sonra bu tarz oyunlar çıkmaya başladı ve bunlardan aralarından hikayesi bakımından ve oynanış ve büyüklük bakımından benim aralarında çok sevdiğim, yani en azından gördüğüm kadarıyla çok sevdiğim oyun Subnautica. <laughs> Güzel tatlı bir adı var. Oyunumuzun hikayesi şöyle. Biz bir astronotuz. Bu da bizim uzay gemimiz. Gördüğünüz gibi uzay gemisi burada yatıyor bildiğin. Biz işte yörüngeden çıkıyoruz. Bir şeyler oluyor ve dünya dışı bir başka bir gezegene düşüyoruz. Gezegen sadece su. Gezegen tamamen suyla kaplı. Aşağıda şeyleri var. İşte aşağıda kara var. Hani kara var ama yüzeyi tamamen suyla kaplı. Ve biz de <laughs> bu bizim küçük hayatta kalma botumuz ya da ne bileyim işte escape pod, yani fırlatıyorlar ya böyle şey çarpışmadan önce falan filan böyle küçük şeyler. Bu da bizim <coughs> her şeyimiz, yani aklınıza gelebilecek her şey bu alanda geçecek. Şimdi gemimizi tanıyalım ilk başta. Gemimizde şöyle bir öne doğru bir merdivenimiz var. Her şey sol tık ve sağ tıkla çalışıyor oyunda. İşte normal Minecraft gibi hayatta kalma. Bir de alttan çıkabiliyoruz direkt suya. Su bayağı bir güzel. Oh, buraları birazcık sıkıntı. Oyunun tek bir haritası yok. Oyunda haritalar rastgele oluşturuluyor ve tamamen hayatta kalma üzerine bir oyun. Şimdi bu bizim fabricator'ımız, yani bir nevi crafting table'ımız gibi bir şey. Yemek için işte yemek yapabiliyoruz. Burada tabii gerekli öğeleri topladıktan sonra bu <coughs> şeyleri yapabiliyoruz. İşte tools, advanced resource falan filan. Titanium'dan işte ne bileyim basic building material, yani inşa etme blokları yapabiliyoruz. Bu da, bunu bilmiyorum ama bu da şey, hani bir şeyi yazdırabiliyor gerekli olan şeylerle. Titanium ingot'la falan filan mesela gerekli olan şeyleri yazdırıyor bu. <coughs> Değişik bir sistemimiz var. Bu bizim küçük crafting table'ımız. Bu daha büyük çaplı bir crafting table olarak iş yapıyor. Bu bizim şeyimiz, sandığımız diyelim, storage.
Burada Sea Glide var. Bu bildiğimiz hani motor olur ya, su altında giden böyle o dalga. Bu da, bunu bilmiyorum ama ne olduğunu. Bunlar da power cell'ler, yani pillerimiz, bir nevi pil. Şimdi burada 3 tane power cell'imiz var. Bu 3 tane power cell bitmemesi lazım. Bittiği zaman biz çöküyoruz. Yani şey gidiyor. Şimdi bunu tamir etmenin bir yolu falan yok çünkü bayağı bir şey oldu. Şöyle üstten atlayalım bakalım neler var. Bunu kullanmayalım ama bunun enerjisi bittiği zaman sıkıntı oluyor çünkü. Gemi aşırı radyasyonla yüklü. Yani gemiye böyle hemen elimizi kolumuzu sallaya sallaya gidemeyiz. Oyunu şu açıdan çok beğendim. Oyun çok çeşitli. Hani dur bir dakika, şunu bırakalım da. Şunu bırakalım, normal yüzelim biz ya. Şu alttan girelim. Şusuz yüzelim bir. Şöyle bir çık. Çık abi. Tamamdır. Şunu koyalım buraya. Tamamdır. Şimdi aşağıya bir inelim biz. Şimdi aşağıda hiçbir şey yok. Gördüğümüz balıklar, malıklar tamamen uzay yaşantısında yaşıyoruz. Bu ne abi? Bir şey düşmüş herhalde. Cement fragment diye. Açlığımız var. Sol tarafta gördüğünüz bizim oksijenimiz, nefesimizi tutma aralığı. Burada bayağı derin bir çukur var. Ravine var. Ve oyun 5 GB falan. Ben indirdiğimde en azından 5 GB falandı. <laughs> İşte temel amaç denizde bir şeyler loot yaparak, yani bir şeyleri çökerek, bir şeyleri çörekleyerek hayatta kalmaya çalışmak. Oyun size 4-5 tane mod sunuyor. Bir normal, hadi yakala yakala yakala, kaçtı be abi. Kaçtı, kaçması güzeldi de. Oo, büyük balıklar, küçük balıklar, ne bok ararsanız var. Zaten dünya dışı olduğu için genelde değişik değişik yaratıklar oluyor. Şunu nasıl yakalayacağım ben? Onu yakalamam lazım. Yakala yakala yakala. Her şeyi elimizle yakalıyoruz. Yani düşünün, balığı bile elimizle yakalayacağız. Yakalamak için şöyle ben kolaydan şimdi. Ya o motoru alalım biz ya. Motoru alalım. Motor olmadan olmuyor abi. Bu neymiş? Cement Fragment. Şimdi şuna açtığımız zaman bu bize yeni şeyler tanıyacak galiba. Tanıttı mı? Ya da bu ne? Bu böyle bir şey ilk defa görüyorum ben ya. Bu elimize de alınmıyor. Cement Fragment'mış. Neyse, bu burada dursun. Storage'de kalsın. Tamam. O analiz edecek onu. Şimdi biz de dur, motoru almadık. Motor, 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 motoru ver, motoru ver, motoru ver. Bunu al bire. Tamam. Aşağıda toplamda 5 tane slotumuz da var zaten. Bayağı güzel bir oyun ve özellikle Stranded Deep'ten sonra bu tarz oyunlar, şunları nasıl yakalayacağım abi? Benim karnım çok aç. Bak %24 kalmış. Bu da önümüzü bir şey göremiyoruz. En sıkıntılı şeyi de o zaten. Şöyle şunların peşine koşalım. Şöyle bir nefes alalım da. Şöyle. Oyunun grafikleri aşırı güzel yani. Ah, yakaladım.
Bunu da yakalayabiliyoruz galiba. Koş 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 koş. Koş şunun peşinden, şöyle nefes alalım. Hadi yakala. Evet, şurada bir limestone var. Onu bir kıralım. Çünkü oyun bize hani bazen şeyler de gösteriyor böyle. Tamam, ne çıktı? Titanyum çıktı. Titanyum çıktı. Titanyum. Bildiğimiz titanyum çıktı abi. Neymiş? Salt. Su. Ay, tuz. Al bunu abi. Çok fazla su al. Oo, bunu toparlamak lazım. Kaçtılar, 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 kaçtılar. Neyse bir nefes alalım ya. 16 oldu. Oyun yani acayip güzel. Bu hani ilk 10 dakika ne bileyim. Yani ilk 10 dakika değil, ilk bir 20 dakika ilk bir gameplay olacak. Severseniz bunu serisini çekebilirim. Şunu yiyebiliyor muyum ben abi? Evet. Şunu yiyelim. Bunu pişir. Evet, pişti. Piştikten sonra şunu şöyle elimize alalım. Ve bunu yiyelim. 2. Evet, yedik. Değil mi? Yememişiz. Yemedik. Ne yaptık? Ne yaptık abi biz onu? Yok oldu. Mouse bozuldu. Dur. Lan mouse'a bu aralarda bir şey oluyor. Heh. Biz ne yaptık onu ya? Attık mı balığı biz? O balığı yakalamaya kadar canım çıktı benim. Tamam dur, bir tane yakaladık. Bununla da yakalanıyormuş ayrıca motorla. Akşam döngüsü de var. Sabah akşam döngüsü de var oyunda. Evet. Gördüğünüz gibi ben bunu yemem abi. Bunun kocaman gözü var ya. Tamam, şimdi birazcık daha looting yapalım. Bununla geziyoruz ama. Ayrıca kumu da kazabiliyoruz. Mesela kum olan yerleri böyle kazabiliyoruz. İçinden bir şey çıkar mı çıkmaz mı belli değil ama. Kazıyoruz işte öyle. Bayağı derinleşti ya. Adam eliyle kürek kazarmış gibi şey kazdı ya. Şu kuarslar var. Kuarslar da yine bizim değişik materyallerden. Ben de oyuna da ikinci kez giriyorum. Hani çok oynamadım oyunu. Bak burada limestone'lar var. Onları kırmak bayağı akıllıca olur. Şunları. Tamam, yukarı çıkalım. Şimdi bizim şey nerede? Lifeboat burada. Şu balığı yakalasak mı ya? Nerede o? Neyse bir nefes alalım mı? Evet, akşam oluyor. Akşam ne gibi tehlikeler bekliyor hiç bir fikrim yok. Çünkü geceyi suda geçirmek mantıklı değil. Night time approaches. Evet. Night oluyor. Akşam çünkü yaratıklar maratıklar da vardır belki, bilmiyoruz. Ah, şuradaymış. Tamam, bunu ben nasıl yiyeceğim?
Abi şimdi pişmişi var. Sol tıkla yeniliyormuş.
Vital signs stabilizing.
He, yedik, tamam, burada yiyormuşuz. Tamam, bunu şimdi şey yapalım. Oo, bir de altın bulmuşuz. Tamam, bunları taratalım şimdi. Oyun tamamen taratma üzerine. Hani Pepper salt deposit. Ha, tuzla pişiyormuş demek ki. Ben de dedim nasıl pişirdik onu. Şimdi titanyum vardı bizde. Gerekli olan şeyler 3 tane titanyum, scrap metal veriyormuş. Silikon. Glass. Bunlar işte üretiliyor. Bunları burada çiziyor. Ben de tam böyle hani bilmiyorum oyunu ama. Şimdi bıçak yapalım kendimize bir tane. Silikon lazım. Silikonu nasıl yapıyoruz abi? 2 tane quartz lazım. Okey. 2 tane quartz nerede? Bir tane var bizde quartz. Titanyum var 2 tane. Pepper var. Bu pepper pişmiyor maalesef şu anlık. Ey tamam. Tamam, şimdilik kalsın. Envanterimizde şu... Ya benim şu mouse'a bir şey oldu ama. Ayrıca desteklemek için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İşte gece de böyle bir şey. <laughs> Geceyi de gördük. Ama işte gece hani mantıklı değil bence. Çünkü hani bilmiyorum ne var ne yok. Bak şurada bir dalga var. O ne? Oo bak. Bu ne abi? Scrap metal. Aa, metal bulduk. Quartz da bulduk. Tamam, çıkart.
New technology acquired.
Bir şey sesler falan geliyor ama duymuyorum ben de kulaklık. Çıkarttım kulaklığı. Neyse. Evet, geceleri şey yapmak daha mantıklıymış. Ha, silikon yaptık. Evet, böyle üretiliyor. Bayağı da güzel üretiliyor. Şimdi kendimize bıçak yapacağız. Bıçağı falan böyle üretiyor bildiğiniz. Çok da yakışıklı. Vurmak için sağ tıklıyoruz. Sağ tıklayınca böyle bir savuruyor, mavuruyor, bir şeyler yapıyor. Tamam, geceleri en azından kendimizi bununla hafiften koruyabiliriz. Scrap metal diyor. Titanyum yaptık. Tamam, scrap metal'dan kendimize titanyum yapabiliyormuşuz. Onu da öğrendik. Titanyum'dan neler yapılıyor ona bakalım. Titanyumu koyabiliyor muyuz böyle yere? Evet, sağ tıklayınca atıyor direkt. O yüzden şimdilik bir işe yaramıyor. Pipe. Pump oxygen from surface. Ha. <laughs> İngilizcem şu an bitti ama oksijeni büyük ihtimalle yukarıya pompalıyor demek istedi. Pompala. Yeah. Yeah. Şimdi burada gösterdiği her şeyi ama her şeyi Bliss denilen bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Anime değil miydi oğlum o ya? Titanium ingot. 10 tane titanium gerekiyormuş. Plastic ingot. Tamam, sabah oldu mu? Bu sabah olmuştur belki. Çünkü sabah akşam süresi hızlı. Hani hızlı dönüyorlar. Mesela bir gemiye de doğru gidelim mi ya? Abi çok tehlikeli ama ya. Ne olur ne olmaz, bilmediğimiz gezegendeyiz.
Bir de adam da düşe düşe su gezegenine düşmüş ya. Şuna çarpıyoruz, marpıyoruz, hareket ediyor, bir şeyler oluyor. <laughs> Küçücük göt kadar yerde kaldık ya şöyle. Şuraya bak ya. Sabah olmasını bekleyeceğiz. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Çünkü bunlar bir işe yaramıyor gibime geliyor. <laughs> Normal. %100, %100, %96 kalmış kapasitesi. Biz de yanımızda iki tane daha var gerçi. Tamam, titanyumları buraya koyalım abi. Evet, shift'le koyulabiliyormuş yan tarafa. Bir dakika, bunu aldım ben. Bir dakika. Az önce böyle değildi bu. Shift'le verdiğim zaman mı oluyor? Neyse ya. Gold'u da koyalım. Gold ne işe yarıyormuş? Middle Most Swap, High Construction Metal. Tamam. Şöyle belki sabah olmuştur. Evet, günün ilk ışıklarına yine bir dalalım. Materyal toplayacağız yine. Hadi bakalım. Şununla gideceğim. Şöyle sonra elime alırım. İşte kat. Heh, bunları kes. Vurdukça şey geliyor herhalde. Bunlar bayağı bir iş yapar ya. Bitirdik. Oo, oksijen azaldı. 13 kaldı. Koş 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 koş. Bir nefes al. Hop, toparla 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 toparla. Hadi bakalım. Tuz arayacağız. Oğlum şu eleman çok tehlikeli bir şeye benziyor ya. Ya oyun mesela yüzerken kendini, yani yüzdüğünüzü hissettiriyor size. Değişik bir özelliği var. Şunları falan toparlayabiliyoruz. Ya bulduğumuz her şeyi toparlayalım yani. Bu herhalde şey olmuyor. Oo, aldık aldık, bayağı aldık. Tamam ya, bıçak, şurada da metal parçaları var, onları da alalım. Abi adamımız ne kadar dayanabilecek bilmiyorum ama. Evet, şurada şunları da toparla. Ah, tuz bulduk yine. Şöyle kazalım bakalım, belki bir şey çıkar. Ya bir de hani böyle bayağı bir detaylı olmuş. Açık dünya, Minecraft gibi bildiğimiz. Bayağı detaylı, güzel, büyük bir haritası var.
Calorie deficiency detected.
Sesler mesler hele özellikle hani şeyi yansıtıyor direkt. Hani diyor ki sen diyor şeydesin diyor. Uzaydasın diyor. Bunlar bizi gördü mü bir şeyler salgılıyor. Onlar zehirli. Sağlığımızı şimdi şey yapmayalım. Karnımızı doyuralım gidip. Biraz da su içmek lazım gerçi de suyu nasıl yapacağız onu bilmiyorum hiç. Tamam, nelere geldi? Bleach. Bleach ne işe yarıyordu? Su. Su yapmaya yarıyordu. Tamam.
Airsac diyor. Airsac neymiş? Bir dakika. Airsac'in ne olduğunu öğrenelim de ona göre şey yapalım. Airsac bu. Ha, bu hayvanlar, tamam. Bu değişik balıklardan su yapılıyormuş. Filtre su. Güzel, içeriz biz onu. Su nerede? İçelim abi. Tamam, %60'a kadar çıkarttı. Bunlar yeniliyor mu?
Vital signs stable.
Bunlar iyiymiş bak. Bunları yersek bayağı bir şey oluyor. Aşağıda çok fazla var. Bunlar asit mushroom. Bunlar büyük tane canımızı çok yakar ama şu balığı pişirelim, balığı. Burada ayrıca titanium üretebiliyoruz ve bleach üretebiliyoruz. Bleach'e şimdilik gerek yok. Onun yerine yemeğimizi yapalım biz. Başka yapabiliyor muyuz yemek? Başka yapmıyoruz. Bleach ve titanium. Titanium yapalım. Scrap metal'lar, yani boşu boşuna atık materyalleri şeyle uğraşmaya gerek yok. Direkt titanium'a dönüştürelim abi. Ekipmandan pipe yapabiliyormuşuz. Bunu yapmayacağım abi. Ya yapmayacağım çünkü ne bileyim, belki çok tabii işe yaramıyordur. Tabii ne işe yaradığını tam olarak bilmiyoruz. Su. Tamam. Ekipmandan hala pipe yapabiliyoruz. İyi, tamam, bu bölümün sonuna geldik. Dediğim gibi beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, favoriler eklemeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bana öyle daha çok destek olabilirsiniz. Şunu da bir yiyelim unutmadan. Bayağı bir doyurdu. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seri istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtirsiniz. Seri olsun mu olmasın mı? Çünkü bayağı güzel bir oyun ya da sadece inceleme olarak kalsın mı? Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.